Muhammed Aleyhisselam ve ordusu bir yere sefere çıktılar. Bir ağaçlık, yeşil, su olan bir alan gördüler. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki dinlenin burada. Birkaç saat sonra devam edeceğiz inşallah. Sahabiler serildiler. Kimileri ağaçların dibine gitti, kimileri su içti, abdest aldı. Bir genç sahabi ağacın dalına yuva yapmış bir kuşu gördü. Küçük küçük yavru kuşlar. Ağaçta kuş yuvası içinde duruyorlar. Sahabi kuşlardan bir tanesini aldı. Çok şirin, çok çekicidir o kuşlar. Eline aldı, sevmeye başladı. Neyle seversin? Elinle sevemezsin, parmağınla seversin. Öpmeye, sevmeye başladı kuşu. Kuşun annesi geldi. Yavrularından bir tanesini yuvada göremeyince başladı bağırmaya. Şu annede olan merhamete bakınız. Bütün ova o kuşun inlemesiyle çalkalandı. Efendimiz Aleyhisselam kuşun sesini duydu. Bütün sahabiler kuşun sesini duydu. Peygamberimiz Aleyhisselam ağacın yanına kadar geldi. Dedi ki, kardeşler, şu kuşun yavrusu hakkında nasıl merhamete gelip, nasıl galeyana gelip bir koruma içgüdüsüyle bağırıp çağırdığını görüyor musunuz? Nasıl sahiplendiğini, onu korumak istediğini görüyor musunuz? Bu yavru kuşu ne kadar sevdiğinin farkında mısınız? Sahabiler dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu kadar ses varsa, bu kadar yüksek şekilde bağırıyorsa demek ki çok seviyor. Allah'a yemin ederim ki Allah kulunu bu kuşun yavrusunu sevdiğinden daha fazla korur, daha fazla sever. Ateşe girmesin diye daha fazla istek duyar. Kulunu kulundan daha fazla düşünür. Şu verdiği örneğe bakınız. Allah'ın merhameti konusunda. Ondan daha merhametli hangi hayvan olabilir, hangi insan olabilir, hangi canlı olabilir? İşte sen bu peygamberi tanımıyorsun. Nerede tanıyacaksın? Ev sohbetlerinde, mescitlerde, dergahlarda. Burada tanıyacaksın. Allah o ev sohbetlerinden aldı bizi getirdi. Müslümanlar destek oldular, yardımcı oldular. Böyle süper bir yer yaptılar bize. Rabbim her birinden razı olsun. Amin.